Can the devil show up? If it does, is it real? Do the angels fall? Is there more to the deal? I don't know. I don't know. Oh, I don't know.
Günaydın. Fethiye'ye tatile gidiyoruz. Biraz kış gelmiş. Biraz kış gelmiş olabilir ama havaalanına geldik şimdi. Melisa'yı kahve almaya yolladım. Bakın Melisa şurada. Melisa. Öyle gidiyoruz bakalım havalar nasıl, neler oluyor hayatta. Heyecanlı. Son tatil yapalım dedik kız kıza bir. Çünkü bu yaz ikimize kötü geçti. Saat on iki yirmide uçağımız. Bu arada böyle hazırlanmayı falan çekmek istiyordum. Ama her şeyi sabah yapmaya bıraktım. Dedim ki zaten yedi buçukta uyanıyorum. Kalkarım hazırlanırım dedim. Uyanamadım. Aşırı alelacele hazırlandım. O yüzden bavul hazırlama <laughs> falan kısımları yalan oldu. Olsun.
Bunun tadı mı iyi Pelinay ya? Allah aşkına bir bak.
Evet. Beğenmedin mi?
Çok sert gibi.
Öyle. Abart biraz daha. <laughs> Ne hissediyorsun?
Biliyor musun?
Nasıl hissediyorsun?
Benim için.
Evet.
Kışın tatile gidiyoruz. Ama indiğimizde jet lag gibi olacağız bence. Hava orada aşırı.
Hava sıcak olacak değil mi? Ya seni doğum günü diye tatile getiriyorum. Bu konu hakkında bir şeyler söylemeyecek misin?
Doğum günüm diye sadece bu tatil kabul etmiyorum asla. Doğum günüm ayrıca haftaya.
Ya bu kadar yüzsüz olamazsın.
<laughs> Doğum günüm haftaya değil.
<laughs> Kabul etmiyor ya.
Evet haftaya. Bir şeyler daha bekliyorum.
<laughs>
Yaparsın sen.
Hazırladım her şeyi. Hediyen hazır. Ne yapacağımızı.
Nerede?
O haftaya bir daha tatile götürüyorum seni.
Hadi.
Hadi. <laughs> Melisa'nın seçtiği cam kenarına bakın şimdi. Aşkım camla iyi seyirler sana.
Göstersene camı sen. Şurada ön tarafta kalmış.
<laughs> Bütün uçakla burayı seçti. Mevsim değişikliği. Dalaman Girls. Havaşa bineceğiz şimdi. Fethiye'ye gideceğiz. Böyle bir saat falan sürüyormuş yol. Oh aşkım ya.
Resmen yok.
Yaz, yemin ederim yaz. Çok iyi.
İndiğimizde hava nasıl şu an?
Evet, kıştan yaza. Aa, bayağı sıcak ya. İnanamıyorum. Oley.
Evet arkadaşlar, Fethiye'ye girmiş bulunmaktayız. Aa, aa. Aa, paraşüt.
Bak bak bu geleni çek.
Neden bilmiyorum ama paraşüt yapabilirmiş gibi hissediyorum.
Niye yapamıyorsun?
<laughs> Hayır, sanki onu yönlendirebilirmiş. G T A'da çok oynadım, tamam mı? Çok iyi. Ve girdiğimiz an Fethiye'ye iner inmez hemen buraya taşınsak konuşmaya başladık. <laughs> Yani hani buraya gelip de ben burada yaşarım demeyen kimse yok yani gerçekten.
Evet ya gerçek.
Direkt buraya gelip burada yaşamayı düşünüyorsunuz. İnanılmaz bir yer. Akşam rakıya gideceğiz. Melisa'yı doğum günü.
Akşam dediği birazdan. <laughs> Çok çok az bir süre sonra.
<laughs>
Şu an bira içtiğimize bakmayın.
Ama nasıl güzel. Ay bir sürü sıra sıra paraşütler iniyor.
Ben aşık oldum <laughs> arkadaşlar.
O ara elite girdim.
Gerçekten aşık oldum.
Kasıntıların bir tık üstü orada.
Asla dönmek istemiyorum ve bir buçuk gün sonra döneceğim.
Ne kadar Habeşistan'ı fethetmiş.
Arkadaşlar.
Ben son maç onu bekliyorum. Hakikaten diyorum bak başlayacağım.
Çok güzel ya.
Evet, odaya geldik. Beni çeker misin? Ben oda turu yapayım bir minik. Şimdi burada bir yatağımız var.
Var.
Burada öbür yatağımız var, tamam mı? Sonra burada tatlı ve e, oval böyle şekilli bir aynamız var arkadaşlar. Burada bir dressuar. <laughs> Bunların isimlerini biliyorum artık. Ama şimdi asıl olaya bakın, tamam mı?
Ya, olay çok iyi.
Ne diyorsunuz buraya?
Ya çok
Efsane. Çok iyi.
Şurası dağ.
Gel tuvaletimize gezelim.
Uzun. <laughs> Benim çektiğim.
Evet, banyomuza gelelim lütfen. Burası da... Aa, şunların güzelliğine bakar mısın? Hemen hazırlanıp rakıya gidiyoruz direkt. Giderken yolda şarap içiyoruz.
<laughs> Neden?
<laughs> E, güvenç.
Evet işte ama neden?
<laughs> Bilmiyorum neden olduğunu. Mangolu bir şarabı varmış, güzelmiş. Onu içecekmiş. Biz de tamam dedik. <laughs>
Bak yani verilmez mi? Şu surata bak.
Direkt şarapçıya getirmemeliydin bizi.
Bak. Önden bir testerımız yok mu birazcık birer bardak içelim diye?
A little different,
Az yumuşuyor.
Yemin ederim yediğim en iyi meze. Gerçekten. Patlıcan, yoğurt ve tahin. Lütfen. Bakın.
Ceviz bu.
Görüyor musunuz? Yediğim en iyi şey.
Sadece içinde patlıcan, tahin yoğurt mu var?
Tahin, yoğurt. Hı hı.
Böyle kıtır kıtır bir şey var içinde, ceviz gibi.
Hı hı, ceviz var. İşte tereyağı ceviz.
Öleceğim. Öleceğim. Çok iyi.
though I dream of to someday find that vintage love. I kept on looking, but everyone's such a bore. And out of a sudden, you came through the door. At the next table, your whiskey neat. The lights were dimmed as our eyes met and you saw me. And forevermore, I like to share that vintage dream.
Arkadaşlar biz yanlışlıkla bir konsere geldik ama çok yanlışlıkla yani hani hiç böyle bir amacımız yoktu.
Hatalarım. Ay, burayı çeker misin?
Burası bir bar, bir bar diye geldik. Buraya bir konser varmış. Çekiyorum bir saniye.
Çek çek Allah aşkına. <laughs> Aşkım sen bir etrafı çeker misin? Konsere denk geldim.
Abi konsere gelmişiz yanlışlıkla. Arkadaşlar biz odaya geldik.
Bir de hava da soğuk.
Sarhoşluktan gebermek üzereyiz. Ve Melisa havuza girmek istediğini söyledi ve ben havuza girerim falan dedi. Ben de dedim ki giremezsin. O da dedi ki gireceğim görürsün. Sonra geldi burada gördü suyun ne halde olduğunu.
Tamam.
Buz gibi giremezsin. Hava soğuk zaten.
Hava çok soğuk. Ben bu kadar havanın soğuk olacağını hesap edemedim.
Hava soğuk yani.
Ama şey, suyun ısısı da çok kötü.
<laughs>
Asla girebileceğim bir şey değil.
Çok soğuk. Sabah bile girebilir miyim emin değilim bu suya ben.
Evet.
Bu arada saat bir ve biz pizza söyledik.
<laughs> Her şey soğuk.
Pizza ve patates kızartması. Bugün hak ettik bence bunu.
Evet, bence de.
Kilometrelerce yol geldik buraya.
Rötar yedik.
Rötar yedik. Ömrümde ilk defa rötar yedim. Yarın full yatalım.
Hayır, yatmayacağız. Denize gideceğiz. Ben denize girmek istiyorum.
Beach'e mi gideceğiz gerçekten?
Aşırı. Ya beach olmasına gerek yok. Ben denize girmek istiyorum sadece.
Denize beach olmadan nereden gireceksin? Çok affedersin. Hiçbir yerden giremem.
Aşkım niye ya? Gireriz.
Simi'ye e, gideriz en kötü.
Simi bir beach ya.
Tam Simi olmasa da bir beach'e gideriz bence.
Bir yere gideceksek orası Simi.
Bence de öyle.
Bunu,
Gelmişken bence denize kesinlikle girmeliyiz.
bunu yarın konuşalım. Ne söyleyeceğim? Biz yemek söyledik ya, ben yemeği almaya çıktım da. Çocuk dedi ki kapıya çıkın dedi. <laughs> Ben kapıya çıktım. Ay pardon, çıkmadan önce. Dedi ki kapıya çıkın. Ben dedim ki ne kadar sürecek? Dedi ki normalde uzun sürüyor da ben basmaca geleceğim dedi. Ben de tamam dedim. Ona güvendim, kapıya çıktım. <laughs> Ama çok üşüyorum şu an. Ve kimse gelmiyor. <laughs> Kaldım burada böylece arkadaşlar. Bekliyorum. Aşırı soğuk. Aşırı soğuk. Günaydın. Biz zar zor uyandık. Ağzımız yüzümüz şişmiş. Kahvaltıya indik. Bir şey söyleyeceğim ama bizim tarafa hiç güneş vurmayacak galiba odaya.
Girmeyecek aşkım.
Değil mi? Şuralarda güneşleneceğiz.
Evet.
Sabah kalkıp saçlarımı yaptım Dyson'la önlerine. Ama iyi değil mi?
Arkadaşlar gözlüğümü kaybetmiş olmuşum.
Ya gerçekten.
Dertlerimi böyle anlatmak istiyorum sürekli.
<laughs> Ama sadece dert anlatacaksın, tamam mı?
<laughs> Dert anlatma kanalı.
<laughs> Gözlüğünü kaybetti. Gece bir de.
Yani umarım kaybetmemişimdir. Şu anda gözükmüyor hiçbir yerde. Çok kötü.
Gözlüğünü kaybetti. Böyle yaşamak zorunda artık. <laughs> Ben fark etmeden benim gözlüğümü alıp takıp gidiyor hiçbir şey olmamış gibi.
<laughs>
Ve benim fark etmeyeceğimi düşünüyor bunu. Tipe bak, <laughs> kıyamam.
Versene biraz ben.
Ya hayır. <laughs> Aşk ya, gece gözlük kaybedilir mi ya? Bak öbür tarafa dön, öbür tarafa.
Böyle devam. Öbür tarafa dön de diyemezsin.
Sıcak. Sıcak cheesecake. Bakar mısın tadına?
Yeni mi yaptılar o?
Evet.
Evet aşkım.
Oha. İnanılmaz. İnanılmaz güzel. Gerçekten kendileri yapmışlar.
Biz bugün full güneşte yattık, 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 yattık. Başka hiçbir şey yapmadık. Şimdi hazırlandık normal. Ayakkabılarım ayağa değmesin diye böyle açıyorum.
Baksana daha iyi değil mi?
Aa ne güzel oldu kız.
Değil mi aşkım?
Evet. Hazırlandık, otelde yemek yiyeceğiz, işte şarap içeceğiz falan. Bu arada arkadaşlar otel gerçekten mutfağı o kadar iyi ki. Zaten izlemişsinizdir tatlı şeyini, sıcak cheesecake. Hep tiramisu diyesim geliyor. Sıcak tiramisu da fena fikir değil aslında. Sıcak tiramisu var mı Melisa?
Neyi?
Sıcak tiramisu.
Aşkım yok. Tiramisu soğuktur ya.
Bu da bayağı iyi fikir. E niye cheesecake de soğuk aslında ama sıcak getirdiler işte.
Evet.
Yani olur yani. <laughs> Neden olmasın? Çok iyiydi.
Çok bayağı iyi.
Gerçekten buranın mutfağı çok iyi.
Benim yediğim en iyi cheesecake'ti o.
Aşırı iyiydi. Öyle keyfimiz yerinde yani. Böyle dinlenmeceli bir tatil oluyor. Şimdi Melisa'nın hazırlanmasını bekliyorum. Karşıya gideceğiz yani tam olarak şuraya. <laughs> Yani tek adımla gidilebilir ama arada havuz olduğu için gidilmiyor. Ne yiyeceğiz?
Hiç bilmiyorum. Orada karar vereceğim.
Ben şarap içmeyeceğim.
Hiç mi canım?
Tam bir tane içeyim. Ama karnım çok şiş, çok.
Tam bir tane. Hı.
Bakayım buraları göstereyim size. Şurası bizim oda. Arkadaşlar, peynir tabağı yemek önceden sonra yemek söylemek ne kadar mantıklı. Merak ettim peynir tabaklarını.
Ben de çok merak ediyorum.
Can the devil show? If it does, is it real? Do the angels fall? Is there more to the deal? I don't know. I don't know. No, I don't know.
Dört kişilik yemek yedikten sonra odamıza gidebiliriz artık. Hala canım tatlı istiyor yani. Böyle bir şey olabilir mi? Tekel falan var mıdır acaba?
Tekel mi?
Hmm, gidip atıştırmalık bir şey.
Ne alacağım?
Bilmiyorum ki. Burada varmış. Yürüsek mi biraz?
Hadi gidelim. Elimde şarapla mı?
Hı. Ay ama kart mart hiçbir şey almadım ama gel.
Evet, yok.
Ya da biraz oturalım sonra çıkarız.
Oturmayalım. Hiç çıkamayız. Direkt bu ayakta al kartını.
Sus artık.
Hayır hayır hayır, çok kötü.
Sus.
Aşırı. Hayır.
Sunun perileri. Çiçekli su. Oo, Türk kahvesi.
Suyu çek suyu.
Toparlanıyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz artık. Ee, bitti tatil. Şimdi bavulumu falan toparlıyorum. Eşyaları işte bilmem ne bir şeyler. O kadar dönmek istemiyorum ki buraya gerçekten çok aşığım. Ya burası benim hayatımın şehri bence. Ben öyle düşünüyorum. Ne giyeceğiz giderken? Burada burası çok sıcak, orası çok soğuk olacak.
İşte onu düşünüyorum da aşkım kamerayı biraz şöyle...
Keseceğim o sen koy yoksa merak etme. Bu kız hala bu video çekilirken edit yapılabildiğini öğrenmedi. <laughs> Hala çekilen neyse onu koymak zorundaymışım gibi davranıyorsun.
Hayır, gözümden falan kaçar bir şey.
Aşkım kaçar mı bornozlu Melisa gözümden? <laughs> Yani mümkün mü böyle bir şey?
Yani ben kot şort giyeceğim.
Dünyadaki en rahatsız kıyafeti nasıl havaalanında uçağa binerken giymek isteyebilirsin?
Ne giyeyim Pelinay?
Normal, uzun, rahat bir şeyler giysene. Bu arada uçağımız bizim sekiz ellide. Şimdi saat üçe geliyor. Biz çıkış yapacağız üçte otelden. Arkadaşım beni bizi alacak sanırım. Ondan haber bekliyoruz. Çünkü böyle bir gitmeden bir dağlarda bir sunset izleyesimiz var açıkçası. Arkadaşlar geldiğimiz yer şu an burası dört bin yıllık bir... dört bin değil mi? Kaç yıl? dört bin yıllık bir köymüş. Böyle arkada bayağı eski bir sürü şey duruyor. Her yer tütsü kokuyor. İnanılmaz. Burası da böyle bir hediye dükkanı. Çok güzel her şey.
There's a lot of colors, I don't know where to go. See a lot of colors, only feeling blue. There's a lot of colors, lost within a haze. Don't rely on others
Kendime bak bunu aldım. Bu burç için yeşim taşı
to get you through the maze.
Taşı.
bileklik. Bak altında burçları yazıyor. Bak şurada gel. Bak şuradalar aşkım.
The same for me, standing by the shore.
While you're on the open sea, cannot take this anymore. There are a lot of voices drowning in the sea. There's too many voices talking back at me.
Sanırım evet.
There are a lot of choices
Ah ya. Of.
waiting to be made.
O kadar çok da doğa insanı değilimdir ama burası bir
Too many choices
Ben hiç değilimdir yani bu arada.
başka doğa.
making me afraid.
Ama yani görüp büyülenmemek elde değil.
Of.
Dreams are not the same for me.
Yani. Ama kamp yapmak ya mesela sevmiyorum kamp yapmayı.
Yok, kamp yapmam. Kamp ben de yapmam.
Standing by the shore, while you're on the open sea, cannot take this anymore.
Oradan mı?
The dreams are not the same for me. Standing by the shore.
Sunset izlemeye geldik.
Şey yapalım mı?
Evet, bu da son Fethiye anımız olsun Melisa. Bu sunset. Hadi vlogu burada kapatalım. Evet, bu tatil hakkındaki düşüncelerini alalım.
İnanılmazdı. İlk geldiğimiz günden bugüne kadar yani üç gün total. Çok güzeldi ve bence en güzel anı şu an.
Çok iyi, evet. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Umarım herkes bir gün gelir burada sunset'i izler. <laughs>
Evet ya. Çok güzel. Aşırı.
Gerçekten. Kendinize iyi bakın. Son videoyu sunset videolarıyla kapatıyorum <laughs> şimdi.
Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.
Bak ya, kız doğuştan YouTuber abi, böyle bir şey olur.
While you're on the open sea, cannot take this anymore. A certain shade of blue will always remind me of you. Trying to figure out how I'm supposed to get through.